Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün elli bin T L'lik yüksek bir kasayla yine sizlerle birlikteyim canlar. otuz beş bin liralık bir alımla başlayacağız. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalımda ufak tefek problemler var. O yüzden beğenileriniz vesaire benim için çok önemli. Lütfen videoları izlemekten keyif alıyorsanız videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız efendim. Dedik bir oyunumuza geçtik. Bu arada cano videolarım da çalınıyor. Bildiğiniz üzere videoları çalanlardan izlemek için YouTube'un arama kısmına Kazino Güneş ve Ay yazarak orijinal kanalıma ulaşabilirsiniz. Bunun dışındaki bütün kanalların hiçbiri bana ait değil. Tamamen çalıntı videolar. Orijinal kanala bu şekilde gelebilirsiniz. Derken güzel bir combo olur. Yenur, Omega üç güzel. Güzel, otuz K on beşte buradan. Hmm. Toparlamak lazım. Toparlamak lazım. Anladım. Neyse tamam, problem değil. Halledeceğiz. Çok bir zararımız yok. İlk alımda güzel başladık mı? Başladık. Fena değil. Kar yazamadık. Olsun. Zararımız büyük değil. Toparlarız. Kasamız büyük kankam. Bugün bakalım nasıl bir şeyler yaşayacağız bilmiyorum. Buradan hedefim şöyle bir canlı yayın kasası toparlamak, en sağlamından en güzelinden. O yüzden bakalım şöyle bir yüz yüz elli bandı bize yeter aslında ama kasaya oranlarsak çok daha fazlası bizim için güzel olur. O yüzden deneyeceğim. Çok abartmadan ufak ufak minik minik ilerleyeceğim. Derken bu patlarsa hiçbir yere ilerleyemeyeceğim. Öyle bir sıkıntı var işte. Bu arada arkadaşlar neredesin diye soruyorsunuz. Hemen onu da söyleyeyim. Bakayım saate. Saat gece üç buçuk cano. Ayrıca oynadığım yerde yorumlar kısmına indiğinde yorumlardan dördüncü sıradaki kankam, oradan ulaşabilirsin, haberin olsun. Onu da soruyorsunuz, söylemiş olalım. Oğlum sıkıntı lan. Vallahi içim daraldı ha. otuz beş. Gitgide iniyoruz lan. Gitgide düşüyoruz bu oğlum. Olmaz, olmaz. Yapamaz, yapamaz. Hadi güzel bir hit paşa. Hadi güzel bir hit. Oğlum çok boş döndü ya. Eriye eriye biteceğim var ya bugün, eriye eriye biteceğim bildiğin ya.
elli bin lirayı alıp başka şeyler yapsaydım daha karlı. <laughs> Neyse sağlık. Sağlık yapacak bir şey yok. Toparlarız inşallah. Oğlum güzel combo. At buraya güzel bir çarpan be. At bir iki mavi şuraya. At iki mavi de lan. Güzel. Olur. Tamam bu kurtarır kankam. Bu kurtarır. Ana kasaya galiba geri döndük. Aynen güzel. En azından batmadık. Bu da bir şey be. Elma, elma tek bak. Biliyorum abi biliyorum. Elma üstünde tek ya. Güzel topladı. Ah lan. Ah lan. Neyse güzel. otuzda buradan ilk çağrımızı aldık kankam, kasamızda güzel. Devamı. Allah senin. Ya oğlum artık vereceksen ver şunu ya. Yalvarıyorum sana artık vereceksen ver. Max alım kankam. Max alım hadi bakayım. Hop bir müdahale. Elik ver. Oh. Neyse güzel. Tamam güzel güzel güzel. Kötü değil. Neredeyse money back. İlk spinden bir daha. Hadi karlı bir spin olacak bu. Belli. Belli belli. Karlı bir spin olacak bu. Hadi bakayım. Güzel bir kar. Güzel bir kar. En az yüz K istiyorum hadi. yüz K koysak yüz elli K. Çok çok güzel olur. Mis gibi çiçek gibi oluruz. altmış üç, yüz oldu. Hadi lan total kasa yüz oldu. Kazancı yüz yapmamız lazım. Hadi. Güzel yeşil gelecek. Güzel bir çarpan lazım bize. Bu ne lan? Oğlum güzel at lan. Nice olur. dört K. Uy. Mis gibi lan. Güzel. Zınk. <laughs> Nice oğlum. Tamam güzel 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 güzel. Kasa iki yüz. dörde katladım cano kasayı. Çiçek gibi. Hatta dördün üzerine çıkardık. Güzel. İnsanların çarpanlarıyla oynuyorsunuz. Para geri istiyorum. Baba geldi. <laughs> Baba geldi. Baba olaya müdahale etti. Güzel. Güzelsin lan. Oğlum kasa üç yüz. altı x. Çiçek. Çiçek değil de ne? Nice. Şöyle para yağmuru da izledik mi? Kasa üç yüzü geçti oğlum. Bir dakika lan. Kasa ciddi üç yüzü geçti. Uy. Karpuz bir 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 bir. Güzel. Ver bir iki sembol. Olur tamam. Sıkıntı yok. Bu da güzel.
Kasa üç yüz elli cano. Vurduk, paranın içinden geçtik bugün. Hadi bakayım, hadi bakayım. Oha. Hadi lan orada. <laughs> Oğlum oyun bozuldu lan, dur. Mavi. Atla mavi. Olur bir yüzde buradan. Ver babacığım. Ver babacığım. <laughs> Aa, dünyanın en güzel günü be. Ya var ya, sen muhteşem bir detaysın ya. Sen mükemmelsin ya. En sevdiğim oyun, dünyanın en güzel oyunu ya. Oh be. Ama sana bir şey diyeyim, bu kazançtan sonra bu sitede uzun bir süre kazanç alamayız. O, garan o garanti bak, o kesin. Daha uzun süre bir bok alamayız buradan. Olsun. Olsun, uzun sürede alacağımızı zaten toplu olarak aldık kankam. Hemen bir elli daha çekiyorum. Neredeyse kasa beş yüz. dört bin lira için beş yüz, dört yüz doksan altı bin lira yiyince erkekler. Öyle olmayacak bu arada. dört yüz kanka alt tabanımız olsun. dört yüzün altına indirmeyelim. Kasamız güzel. Hiç etmenin esprisi yok. Neredeyse on x ve böyle bir kasaya on x kanka gerçekten güzel rakam. Harbiden elli K'ya beş yüz yarım milyon para oğlum. Daha ne olacak ya? Daha ne olsun be. Nice. Keyfim yerine geldi. Yemin ederim gece artık yemekler yenilecek. Mezeler içilecek. Afiyet, afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada gerçekten bu kadar kasalar, böyle bir kasayla böyle bir vurgunum bu da ilk. Yani kaç yıldır kanal online? Bir yıl iki aydır online'ız kanka ama böyle vurgunlar daha taze kanka, daha yeni yeni işte yani. Diyorsun ya ben niye kazanamıyorum? Agam her zaman kazanamıyorum canım kardeşim, güzel kardeşim. Justin Bieber'ım her zaman olmuyor be. Her zaman olsa bir yılda ben elli kere alırım değil mi yani? Bak kanalda bir yılda paylaştığım videodan bahsediyorum bak. Paylaştığım böyle vurgunlar yok. Tek oğlum bunlar. Tek, kendine gel. beş yüz otuz altı düzledik kasaya. Şöyle bir tık bir tık küçültelim. Hatta dur elli alalım ya. Hiç boş ver, uğraşma. Bozmayalım kanka beti. Beti bozarsak ödemeyebilir. Öyle bir tedirginliğim var. Dediğim gibi dört yüz seksen altı var. dört yüz elli alt taban desek okeyiz ya. Yeter, iyidir. Çok boş döndü lan. İlk beş spini bomboş döndü. E, elli x. E, olur. Hem de jelibon elli x hem de elli K'da. E olur. Güzel. Güzel be oğlum bu. <laughs> Konuşamıyorum. Vallahi konuşamıyorum. <laughs> Olur babali be, olur be. Canın sağ olsun. Güzel. Helal sana, helal sana.
Var mı devamı ya? Bir yüz K'da buradan yapsak. Ana olmazdı aslında ama. beş yüz yetmiş. Bir tane daha alacağım. Bir tane daha. Son kankam. Son bir tane daha alıyorum. Ondan sonra bu defteri burada kapatıyorum. Belki milyona yürürüz dedim de olmadı. Olmuyorsa çok da şey yapmamak lazım ya. Kazanç on numara. Düşmek istemiyorum. Gerçekten kasa on numara kasa. Hem dolar olarak hem T L olarak mu-, muhteşem. Salmam buradan bırakmam. O yüzden gerek yok derken kötü geldi. Tamam neyse artık kaçmanın bence ufaktan vakti gelmiş gibi gibi. Artık bunlar jübilelileri. yirmi üç desen beş yüz kırk, düz desen beş yüz elli desen kankam. beş yüz elli K rahat rahat yeter. beş yüz K net kar kankam. Olur. O zaman burada bırakıyorum Cano. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerini açmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bakıyorsun. Yorumlardan da Telegram, Discord'a gelmeyi unutma. Görüşmek üzere. Bay bay.